Herkese selamlar millet. Bir zamanlar YouTube ekranlarına tekrardan hoş geldiniz dostlar. Bugün sizler için çok beğendiğiniz serilerden bir tanesi, ücretsiz olarak yükleyip oynamaya başlayabileceğiniz düşük sistem multiplayer oyunları listeledim. on tane oyun göstereceğim bugün sizlere. Hepsi birbirinden güzel ve aralara böyle sadece F P S oyunu katmak istemedim. Farklı oyunlar da katmak istedim çünkü F P S oyunlarından hoşlanmayan arkadaşlar da olabiliyor. Şimdiden keyifli seyirler dostlar. İlk oyunumuz Blockpost. Minecraft öğelerini iyi F P S mekanikleriyle harmanlayan, eğlenceli, sistemi yormayan, üzerine de çok düşünülmesi gerekmeyen bir oyun arkadaşlar Blockpost. Sıradaki oyunumuz Scram arkadaşlar. Scram inanılmaz derecede gerçekçi vuruş hissi yaratılmaya çalışılmış çok tuhaf bir oyun gerçekten. Hani böyle bedava oyunlar arasında özellikle bu tarz grafiklere sahip böyle düşük sistem bir oyunda böyle inanılmaz silah sekmeleri neden kodlamışlar gerçekten bilmiyorum. Ateş etmek, birini vurmak gerçekten tahmin ettiğinizden çok çok daha zor. Aslında bu oyuna farklı bir eğlence katıyor. Sıradan bir F P S oyunu olmasının ötesine geçiyor bu şekilde. Bana sorarsanız tatlı grafiklere sahip, düşük sistem, böyle oynadığınız normal F P S oyunlarından da birazcık farklı hissettirmeyi başarmış iyi bir oyun Scram. Arkadaşlar bu arada kanalı izleyenlerin büyük bir çoğunluğunun hala abone olmadığını görüyoruz. Bunu hatırlatmakta fayda gördüm. Sırada Battle Elite var. Battle Elite böyle klasik bir F P S oyunu koymak istemiyorum dedim ya sürekli. Onun için oynayabileceğiniz farklı, hoş bir shooter oyunu arkadaşlar. Arkadaşlarınızla beraber girip inanılmaz eğlenebileceğiniz böyle klasik artık adam vurdum geçtim oyunlarındansa skill'lerin de işin içine girdiği, stratejik düşünmenizin gerektiği ve böyle mob oyunlarını da hani izometrik bakış açısı sebebiyle andıran hoş bir oyun arkadaşlar. Farklı bir oyun deneyimi arıyorsanız bugünlerde bence bu oyuna bir bakmalısınız.
Sırada Xonotic var. Xonotic Doom üçü oynayan arkadaşların özellikle çok seveceği bir oyun olacak. Çünkü Doom öğelerini, o özellikle hızlı, uçmalı, kaçmalı F P S oyunlarını seven arkadaşların bayılacağı türde bir oyun. Güzel silahları var, güzel mekanikleri var ve bence hani ücretsiz oyunlar arasında öyle uzayda geçen fütüristik bir oyun istiyorsanız oynanabilecek en iyilerden bir tanesi dostlar. Sıradaki oyunumuz Combat Arms Reloaded. Grafikleri açık söylemek gerekirse hiç ama hiç hoşuma gitmeyen, oyunda pek keyif alamadığım bir oyun. Fakat eminim aranızda özellikle çok düşük sisteme sahip arkadaşların severek yüksek F P S'lerde oynayabileceği bir oyun olduğundan dolayı tercih edilebilir bir durumda olacak. Evet, eksikleri var. Dediğim gibi grafik anlamda bir eksiği var. O ama onun yerine böyle değişik maplerde kalede falan silahla çatışma fikrini eğer hoş buluyorsanız örneğin bu oyuna şöyle bir göz atabilirsiniz. Sıradaki oyunumuz Wolfenstein Enemy Territory. Arkadaşlar bu oyun benim özellikle Wolfenstein serisinde en beğendiğim oyunlardan bir tanesi. Çünkü hani özellikle bedava olmasının yanı sıra ben Wolfenstein'in shooter mekaniklerini çok seven bir adamım. Evet, Call of Duty ikiye de biraz benzer. Evet, Half-Life ikiyi de bazı noktalarda, bazı silahlarda andırır. Fakat Wolfenstein'ın shooter mekanikleri benim çok hoşuma gidiyor. Yani eski bir oyun, evet, belki çoğunuz görsel olarak pek bir şey bulamayacaksınız. Özellikle yeni nesil bunda çok bir şey bulamayacaktır belki ama benim gerçekten beğenerek oynadığım oyunlardan bir tanesiydi. E sonuçta bedavadır. İkinci Dünya Savaşı temalı böyle nazili mazili bir oyun oynamak istiyorsanız Wolfenstein sizin için biçilmiş kaftan dostlar.
Ve yeni oyunumuz Fistful of Frag'a geçiyoruz. Benim bayıla bayıla oynadığım Steam'de en güzel oyunlardan bir tanesi bedava satılan. Çünkü kovboyluk temasını böyle iliklerinize kadar yaşatıyor arkadaşlar. Çok güzel böyle, hani tamam daha iyisi olabilir miymiş? Böyle ufak ufak senaryolarda koyulabilirmiş ve güzel olabilirmiş diyorsunuz. Fakat hani böyle deathmatch bildiğiniz kovboyluk anlamında oynayabileceğiniz bir team deathmatch oyununu en güzellerinden biri Fistful of Frags. Codename Cure. Codename Cure sıradan oyunlar, yani daha önce tanıttığımız oyunlardan birazcık farklı. Burada arkadaşlarınızla giriyorsunuz ve burada bir düşmana karşı değil, yani P V P değil P V E oynuyorsunuz. Yani bir yapay zekaya karşı savaşıyorsunuz. Aslında Left four Dead iki gibi de düşünebilirsiniz. Arkadaşlarınızla birlikte girip özellikle ürkütücü ortamlarda Half-Life'ın oyun motoruyla yapılmış bir oyunda üzerinize akın akın gelen düşmanları kesmeye ve hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Bu süre zarfında da haritada ilerleme hedefinizi de devam ettiriyorsunuz. Son derece eğlenceli, özellikle klasik shooter oyunlarından sıkılmış arkadaşlar bu oyundan çok mutlu olacaklar, bunu söyleyebilirim. Zor mu? Evet, öz-, özellikle dört kişi falan girdiğinizde çok zor değil, fark ediyorsunuz onu zaten. Hani çok fazla zorlamıyor bir yere kadar en azından ama yine de eğlenceli. Özellikle atmosferin böyle, çünkü çoğu mekan fazlasıyla karanlık ve o yüzden birazcık ürkebiliyorsunuz. Dışarıda dahi olsanız üzerinize nereden geleceği belli olmayan zombiler sizleri korkutabiliyor arkadaşlar. Sırada American's Army var. American's Army grafikleri anlamında beni oldukça mutlu eden, göründüğü şekliyle keşke o doğru orantıda iyi bir oyun olmasını istediğim fakat bunu başaramamış oyunlardan bir tanesi. Oyunun belli başlı problemleri var arkadaşlar, yalan yok. Fakat ona rağmen çok güzel göründüğü için, bu arada soğancı geçiyor.
Benim hoşlanarak, mutlu olarak oynadığım oyunlardan bir tanesi. Evet, bazı sorunları var dedik. İşte biraz hile problemleri var. Ücretsiz oyunlarda zaten bunu çok sık görüyoruz. E, birkaç da shooter mekaniğinde eksiklikler var. Yani hitbox problemleri falan var oyunun. Ama bunlara rağmen oynanamaz bir oyun yok ortada ve kesinlikle American Army eski oyunlardan, geliştirilmiş oyunlardan bir tanesi, üzerine düşülüyor. Son zamanlarda unutulsa da zamanında değer görmüş ve oynaması keyifli oyun arkadaşlar.
That was a bit strange. You knew exactly where I was. Pretty good, that.
Ve sıradaki oyunumuz Life for Speed. Arkadaşlar, gerçekçi araba yarışı oyunları Türkiye'de özellikle acayip sevilen türlerden bir tanesi. Bu dönemde çok fazla oyun çıkmıyor. Çıksa da özellikle düşük sistem olarak çıkmıyor. Gerçekçi birebir mekaniklerin aktarıldığı bir yarış oyunu arıyorum fakat benim sistemim iyi değil, değil diyen arkadaşların özellikle Life for Speed Türkiye'de çok ünlüdür. Çünkü biliyorsunuz o Tofaş modları bilmem neler bu oyun içinden geçti Türkler. Ha, bilmeyenleriniz genç arkadaşlar hala vardır. Böyle bildiğiniz debriyajıyla, gazıyla, arabanın ince ayarıyla bu oyun böyle klasik Need for Speed gibi değil. Yani Need for Speed W'ye bastım, A S D ile kullandım modunda bir oyun değil. Özellikle arabayı seven, bu konuya ilgili arkadaşların oynaması gereken bir oyun dostlar. Evet, bugün sizlere içerisinde araba oyunu dahi olan böyle free multiplayer oyunlar tanıtmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir dostlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. E tabii ki kanala destek olmak amacıyla bizleri beğenip, yorum yapıp abone olabilirsiniz. Biliyorsunuz bunları zaten. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videomuz ne olsun? Çünkü aklımda bir video fikri var. Bir elli taneye yakın, belki yirmi beş tane düşük sistem oyun, bir de yüz megabayt altında düşük sistem oyunlar tanıtacağız sizlere. Sıradaki hangisi olsun yorumlara yazın dostlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.